Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede sufufil melaike ve tesbihihim ve takdisihim ve tahmidihim ve temcidihim ve tekbirihim ve tehlilihim min yevmi halaktet dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede sehabil cariye ve riyahil zariye min yevme halakted dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede kulli katratin takturu min semavatik ila ardık ve ma takturu ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede ma hebbetir riyah ve adede ma teharraketil eşcar vel evrak ve züru' ve cemi' ma halakte fi kararil hifz min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adedel katri vel matar vel nebat min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adeden nucumu fis-sema min yevme halakte dünya ila yevmil kıyame. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli eserinin Türkçe tercümesinden bölümler okumaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizelerini ihtiva eden bölüm. Tabi bu bölümde de Allah Resulü'nün en büyük mucizesi, kıyamete kadar cari olacak, insanlığa meydan okuyan mucizesi Kur'ân-ı Kerim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyh de bu konuda hayli açıklamalarda bulunmuş. Bugünkü sohbetimizde, okumamızda Kur'an'ın mucize oluşu bahsini okumuş olacağız inşallah.
Kur'ân-ı Kerîm'in birçok bakımdan mucize olma, yani bir benzerinin meydana getirilememesi özelliği vardır. Bunları dört başlık altında toplamak mümkündür. bir. Kur'ân-ı Kerîm'in eşsiz telif tarzı, kelimelerin ahenk ve insicam içinde dizilişi, fesahatı, sözü kısa ve özlü biçimde ifade etme tarzı ve Arap ediplerini aciz bırakan belagatı. Araplar edebiyat meydanının erbabı, sözün ustasıydılar. Başka hiçbir milletle ölçülemeyecek derecede belagatlı ve hikmetli konuşurlardı. Kimsede bulunmayan kıvrak bir dilleri vardı. Sözü akıllara hayret verecek derecede açık ve net söylerlerdi. Kainatın Rabbi onları daha yaratırken kendilerine bu özelliği bağışlamıştı. Onlar güzel sözü düşünmeden kolayca söyleyiverir, maksatlarını çarpıcı bir şekilde dile getirirlerdi. Toplantı yerlerinde, önemli zamanlarda zorlanmadan nutuk çeker, hasımlarıyla çarpışırken bile sanatlı konuşurlardı. Şiirleriyle, parlak hitabeleriyle istediklerini över, istemediklerini yererlerdi. Arzularını gerçekleştirecek kimselere sözleriyle ulaşır, böylece istediklerini elde ederlerdi. İstedikleri kimseyi büyüleyici sözleriyle göklere kadar çıkarır, istemediklerini de hicivleriyle yerin dibine batırırlardı. Dilediklerini överken onlara inceden yapılmış bir gerdanlıktan daha güzel söz kolyelere takarlardı. Parlak sözleriyle akılları büyüler, zoru kolaylaştırır, kalplere çürüklenen kini söküp atar, korkağı yiğit, cimriyi cömert yapar, yetersizi mükemmel, şöhretliyi unutulmuş bir hale sokarlardı. Arapların bir kısmı çölde yaşayan bedevilerdi. Onların sağlam bir dili, güçlü ifadeleri, muazzam sözleri, sözün en güzelini yakalayan mükemmel tabiatları vardı. Şehirde yaşayanlarınsa parlak belagatları, kusursuz ifadeleri, az sözle çok şey anlatan cümleleri, maksadı kolayca dile getiren karakterleri ve zorlanmadan anlaşılacak son derece yumuşak bir dilleri vardı.
Hem Bedevilerin hem şehirlerin sözleri belagatta pek mükemmel, gevşeklikten son derece uzak, gayet tesirli, kolay anlaşılır sözlerdi. Onlar sözün kendilerine boyun eğdiğinden emindiler. Belagatın dizginine hakim, bütün inceliklere vakıf olduklarından en güzel üslubu ortaya koyacaklarında şüphe etmezlerdi. Bu sebeple onlar dili gönüllerince kullandılar. Söz sanatlarının her birine yer vermek için saltanatlı cümleler kurarak büyük küçük, önemli önemsiz, az çok demeden her konuda söz söylediler. Birbirleriyle şiir ve nesirle atışıp yarıştılar. Araplar bu vaziyette yaşayıp giderken Allah'ın Resulü onlara pek değerli bir kitap getirdi. Kendisine hiçbir yönden bir noksanlık erişmeyen, her işi yerli yerince yapan, her türlü övgüye layık olan Allah tarafından indirilen bir kitap. Fussilet Suresinin kırk ikinci ayeti. O kitabın ayetleri kesin delillerle güçlendirilmiş, insanların ihtiyaç duyduğu her konu orada enine boyuna anlatılmıştır. Belagatı akıllara hayret verecek derecede mükemmeldir. Fesahatı söylenen her sözden daha üstün, veciz ve mucize oluşuyla benzersiz, içindeki hakiki ve mecazi ifadeler birbirini destekler mahiyettedir. İlk ayetinden son ayetine kadar bu yüce kelam, bu Allah'ın kelamı Kur'ân-ı Kerim tam bir intizam içindedir. Bir dinde olması gereken her şeyi özlü ve benzersiz anlatımıyla, birbiriyle uyumlu kelimeleriyle, sözü gereğinden fazla uzatmadan veciz bir şekilde dile getirmiş, seçkin sözleriyle pek çok manayı ihtiva etmiştir. Araplar başka milletlere kıyasla güzel, ahenkli, düzgün söz söylemede edebiyatın ustaları, hitabet meydanının yiğitleriydi. Karşılıklı konuşup atıştıklarında secili sözleri ve şiirleri çoğu zaman irticalen söylerler. Bu tür sözlerinde anlamı herkesçe bilinmeyen nadir kelimeleri çok kullanırlardı. Kur'ân-ı Kerim ise Arapçayı işte böylesine maharetle kullanan bütün Araplara yirmi küsür sene boyunca açıkça yüksek sesle şöyle meydan okudu.
Yoksa bunu, yani bu Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. Şöyle de, eğer doğru söylüyorsanız onun bir suresinin benzerini de siz ortaya koyun. Hatta Allah'tan başka yardıma çağırabileceğiniz kim varsa onları da çağırın. Yunus suresinin otuz sekizinci ayeti. Yine eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'ın Allah sözü olduğunda kuşkunuz varsa onun bir suresinin benzerini de siz ortaya koyun. Hatta Allah'tan başka güvendiğiniz ne kadar yardımcınız varsa onları da çağırın. Evet, iddianızda doğru iseniz bunu yapın. Eğer bunu yapamazsanız ki hiçbir zaman yapamayacaksanız o zaman yakıtı insanlar ve taşlardan ibaret olan kafirler için hazırlanan cehennem ateşinden kendinizi koruyup sakının. Yine bu da Bakara suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetleri. Şöyle de Habibim, bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bütün insanlar ve cinler toplanıp birbirine yardım etseler, yine de onun benzerini ortaya koyamazlar. Öyleyse onun gibi uydurulmuş, yani on sure getirin de görelim. Bunlar da yine İsra ve Hud surelerinin ayeti kerimeleri. Ayetin tamamı şöyle. Yoksa Kur'an'ı kendisi uydurdu mu diyorlar. Sen de onlara şöyle de ey Habibim. Öyleyse onun gibi uydurulmuş on sure ortaya koyun da görelim. Tabi Cenab-ı Hak hani siz uydurulmuş diyorsunuz, uydurulmuş diyorsanız buyurun siz uydurun bakalım. Ki uyduramazsınız. Evet. Yoksa cümleyi şöyle anlamamak lazım yani. Kur'an-ı Kerim uydurulmuş değil. Siz uydurulmuş diyorsunuz. Madem uydurulmuş diyorsunuz, buyurun sizler de uydurun bakalım uydurabilecek misiniz? Hatta bunu yapmak için Allah'tan başka yardıma çağırabileceğiniz kim varsa onları da çağırın. İddianızda doğru iseniz yapın bunu da görelim. Zira Kur'an bir kimsenin uydurması değil, Allah Teala'nın vahyi ilahisidir. Kur'ân-ı Kerim onlara işte böyle meydan okudu. Halbuki bir şeyi ötekine benzeterek uydurmak daha kolaydı. Uydurulan şey aslına daha yakın olabilirdi. Lafzın düzgün bir manayı dile getirmesi daha zor bir şeydi. Bunun içindir ki falan kendisinden yazması istendiği şekilde yazıyor, filan da kendisinden istendiği gibi değil, aklına geldiği gibi yazıyor denir. Bir şeyi kendisine sipariş edildiği şekilde yazabilmek, ötekinden çok daha değerlidir ve ikisi arasında dağlar kadar fark vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müşrikleri Kur'ân-ı Kerim'in bir benzerini ortaya koyamadıkları için şiddetle ayıpladı. Sert bir dille payladı. Onların akılsız olduklarını söyledi. Burada şu ayet-i kerime naklediliyor. Onlara siz de diğer insanlar gibi iman edin dendiği zaman biz de o beyinsizler gibi mi inanalım derler. Şunu bilin ki asıl aptal ve düşüncesiz olan kendileridir. Ama bunu da bilmezler. Arapların Kur'an'a tepkisi. Kur'ân-ı Kerim'in bu meydan okuması karşısında müşrikler paniğe kapıldılar. Kur'an'ın bir suresinin benzerini bile getiremediler. Resulullah'a karşı çıkarak, onu yalanlayarak, Cenab-ı Hakk'a iftiraya yedinerek hep kendilerini aldattılar. Ve şöyle dediler: İn hâzâ illa sihrun yu'ser, in hâzâ illa kavlül beşer. Bu öteden beri yapıla gelen bir büyü, bir beşer sözünden başka bir şey değildir. Kim dedi bunu? Cahiliye dönemindeki müşrikler söylediler. Ve sihrun müstemer. Bu sürüp giden bir büyü. İfkün iftira. Bu Kur'an sırf onun uydurduğu bir şey. Bunlar Arapların cahiliye döneminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zuhur ettikten sonra Kur'an'la ilgili iftiraları ve iddialarıydı. Esatirül evvelin. Bu eskilerin masallarından başka bir şey değil. Aklı başında olan hiç kimsenin kabul etmeyeceği şu tür söz ve iftiralarla kendilerini daha da küçülttüler. Kulubuna gulf, bizim kalplerimiz örtülüdür dediler. Yahudiler kendilerini İslamiyet'e davet eden Resul-i Ekrem'le alay ederek kalplerinin onun getirdiği dine kapalı olduğunu, Kur'an'ı dinleyip anlamak istemediklerini, onun hidayetine ihtiyaçları olmadığını söylemişlerdi. Aralarında Abdullah İbni Selam gibi alim ve faziletli pek az bir insansa iman etmişti. Kulubuna fi ekinne mimma ted'una ileyh ve fi âzânina vakrun ve min beynina ve beynik hicab. Yine onların sözü, bizi çağırdığın şeye karşı kalplerimiz örtülü, kulaklarımızda ağırlık, seninle bizim aramızda perde vardır. Daha da ileri gittiler. La tesme'u lihâzel Kur'an velgav fî leallekum taglibun.
Bu Kur'an'ı dinlemeyin, okunurken şamata çıkarın dediler. Böylelikle iman edenlere üstün gelirsiniz diye iddia ettiler. Güçleri yetip beceremedikleri halde de لَوْ نَشَاءُ لَكُلْنَ مِثْلَ هَذَا, İstesek elbette biz de bunun bir benzerini söyleriz diye iddia da ettiler. Allah Teala ise onlara وَلَنْ تَفْعَلُوا, hiçbir zaman yapamayacaksınız buyurdu. Onlar gerçekten de yapamadılar. Buna güçleri yetmedi ve Cenab-ı Hak Müseylemetül Kezzab gibi Kur'an'ın bir benzerini yapmaya cüret eden kuş beyinlerin ahmaklığını ortaya çıkardı. Onları bütün Araplara rezil etti. Daha önce sahip oldukları düzgün ve doğru söz söyleme kabiliyetini de ellerinden aldı. Böylece aklı başında olan kimseler müşriklerin Kur'an'ın bir benzeri diye ileri sürdükleri sözlerin Arap fesahatı ve belagatı ile bir ilgisi bulunmadığını anlayıp onları dikkate bile almadılar. Kur'ân-ı Kerim karşısında aciz olduklarını itiraf ederek hidayete erdiler. Allah'ın kelamına hayranlıklarını dile getirdiler. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin en azılı düşmanlarından olan Velid İbni Mugire, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den elbette Allah adaletli davranmayı, iyilikten ayrılmamayı, akrabayı görüp gözetmeyi emreder. Her türlü hayasızlığı, ahlaksızlığı, taşkınlığı yasaklar, düşünüp ders almanız için size böyle öğüt verir. Nahl suresinin doksanıncı ayeti kerimesi. İşte bu ayeti duyduğu zaman şunları söyledi Velid İbni Mugire. Vallahi bu sözlerde bir tatlılık ve hoşluk, bir zarafet ve güzellik var. Manası pek derin, faydası hesapsız. Bunu asla bir beşer söyleyemez. Bunu asla bir beşer söyleyemez. Ünlü Arap dili ve edebiyatı alimi Ebu Ubeyd el-Kasım İbni Sellam'ın rivayet ettiğine göre Bedevilerden biri bir şahsın festa bima tu'mer, sana emredileni açıkça söyle, müşriklere aldırma ayetini okuduğunu duyunca hemen secdeye kapandı ve ben bu sözün edebi gücünden dolayı secde ettim dedi.
Bir başka bedevi de birinin kardeşlerini geri almaktan ümidini kesince aralarında görüşmek üzere bir kenara çekildiler. Yusuf suresinin sekseninci ayetini okuduğunu duyunca şunu kesinlikle bilirim ki yaratılan bir kul böyle bir sözü asla söyleyemez dedi. Aziz dinleyenlerim, evet Kadı İyaz rahmetullahi aleyh burada gerçekten o tarihi akışı içinde önce müşriklerin Kur'ân-ı Kerim'e karşı olan tepkilerini ama daha sonra da edebiyattan anlayan, sözün gücünü bilen insanların Kur'ân-ı Kerim'in fesahatı, belagatı, icazı karşısında nasıl böyle aciz kaldıklarını, Kur'ân-ı Kerim'in ebedi bir mucize olduğunu bu beyanlarıyla çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Tabii ki Kur'ân-ı Kerim ebedi bir mucize. Kıyamete kadar bir benzerinin getirilemeyeceği, ondaki bir ayetin bile tekrarlanamayacağı, insanlar tarafından yapılamayacağı bir gerçektir. Rabbimiz bu yüce kelamı hem lafzıyla hem manasıyla en güzel şekilde idrak edip anlamaya ve çağın irşada muhtaç olan insanına da Kur'an'la mesajlar vermeye bütün ümmeti Muhammed'i muvaffak eylesin efendim.